Değerli yönetim kurulu üyelerimiz, kıymetli çalışma arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle yoğun iş temposunun arasında böyle güzel bir kahvaltıda buluşmak gerçekten hepimize iyi geldi. Aynı emekle birbirine omuz veren büyük bir ekibiz. Şunu çok iyi biliyoruz ki makinalarımız kadar değerli olan şey arkamızda duran bu güçlü ekiptir. Her birinizin katkısı bu büyük çarkın dönmesini sağlamaktadır.
25 yılımız bitti. 26. yılımıza geldik. Bugün tabii çok güzel bir olay. Kıdem ödülleri hep arzu ettiğimiz şeylerdir. Her birinizin çok büyük emekleri var. Hepinizden Allah razı olsun. İnşallah nice böyle programlar yapmayı Allah nasip etsin. Ben tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum.